Bu boğaz harbi nedir? Var mı ki dünyada içi? En kesif orduların yükleniyor dördü ordu beşi. Tepeden yol bularak geçmek için Marmara'ya. Kaç donanmayla sarılmış ufacık bir karaya. Ne hayasızca tehaşüt ki ufuklar kapalı. Nerede? Gösterdiği vahşetle bu bir Avrupalı. Dedirir yırtıcı His yoksulu, sırtlan kümesi. Varsa gelmiş açılıp mahbesi, yahut kafesi. Eski dünya, yeni dünya, bütün akva mı beşer? Kaynıyor kum gibi. Mahşer mi? Hakikat mahşer. Yedi iklimi cihanın duruyor karşısında. Avustralya ile beraber bakıyorsun Kanada. Çehreler başka, lisanlar, deriler rengarenk. Sade bir hadise var ortada, vahşetler denk. Kimi Hindu, kimi Yamyam, kimi bilmem ne bela. Hani ta ona da zuldür, bu rezil istila. Ah o 20. asır yok mu? O mahluk yasil. Ne kadar gözdesi mevcud ise hakkıyla sefil. Kustu Mehmetçiğin aylarca durup karşısına, Döktü karnındaki esrarı hayalsizcasına. Maske yırtılmasa hala, Bize afekte o yüz, Medeniyet denilen kahve, Hakikat yüzsüz, Sonra meylimdeki tahribe müvekkel esbab, Öyle müthiş ki, Eder her biri bir mülkü harap, Öteden saykalar parçalıyor rafakı, Meriden zelzeleler kaldırıyor amakı Bomba şimşekleri beyninden iniper seferin Sönüyor göğsünün üstünden o arslan neferin Yerin altında cehennem gibi binlerce lağım Atılan her lağımın yaktığı yüzlerce adam Ölüm indirmede gökler, ölü püskürmede yer O ne müthiş tipidir, savrulur enkazı beşer Kafa, göz, gövde, bacak, kol, çene, parmak, el, ayak Boşanır sırtlara, vadilere sağnak sağnak Saçıyor zırha bürünmüş de o namer deliler Yıldırım yaylımı tufanlar, alevden seller Veriyor yangını durmuş da açık sinelere Sürü halinde gezerken sayısız tayyare Top tüfekten daha sık gülle yağan mermiler Kahraman orduyu seyret ki bu tehdide güler Ne çelik tavyalar ister ne siner hasmından Alınır kala mı göğsündeki kat kat iman Hangi kuvvet onu haşa edecek kahrına ram Çünkü tesisi ilahi o metin istihkam Sarılır, indirilir mevki müstahkemler Beşerin azmini tevfik edemez suni beşer Bu göğüsler hüdanın ebedi serhatti O benim suni bedim, onu çiğnetme dedi Asım'ın nesli diyordum ya. Nesilmiş gerçek. İşte çiğnetme namusunu. Çiğnetmeyecek. Şu heda gövdesi bir baksana. Dağlar, taşlar. O rükü olmasa dünyada eğilmez başlar. Vurulmuş tertemiz alnından uzanmış yatıyor. Bir hilal uğruna yarap, Ne güneşler batıyor. Ey bu topraklar için toprağa düşmüş asker. Gökten ecdat inerek öpse o pak alnı der. Ne büyüksün ki kanun kurtarıyor tevhidi. Bedrin arslanları ancak bu kadar şanlıydı. Sana daha gelmeyecek makberi kimler katsın? Gömelim gel seni tarih edesem. Sığmazsın. Her cümerç ettiğin etvara yetmez o kitap. Seni ancak ebediyetler eder istihap. Bu taşındır diyerek Kabe'yi diksem başına. Ruhumun vahyini duysam da geçirsem taşına. Sonra Gök kubbeyi alsam da ridanamiyle, Kanayan lahdine çeksem bütün ecramiyle, Mor bulutlarla açık türbene çatsam da tavan, Yedi kandilli süreyyayı uzatsam oradan, Sen bu avizenin altında bürünmüş kanına, Uzanırken gece mehtabı getirsem yanına, Türbedarın gibi ta fecre kadar bekletsem, Gündüzün fecriyle avizeni lebriz etsem Tüllenen maribi akşamları sarsam yarana Yine bir şey yapabildim diyemem hatırana Sen ki son ehli salibin kırarak salvetini Şarkın en sevgili sultanı Selahaddin'i Kılıç gibi iclalini ettin hayran Sen ki İslam'ı kuşatmış boğuyorken hüsran O demir çemberi göğsünde kırıp parçaladın Sen ki ruhunla beraber gezer ecramı adın Sen ki asara gömül sen taşacaksın ey hat Sana gelmez bu ufuklar Seni almaz bu cihat Ey şehit oğlu şehit isteme benden makber Sana uşunu açmış Duruyor peygamber